Erdoğan bir strateji geliştirdi. Temel hedefi C H P'ydi. Aynı Erdoğan bugün hukuk eliyle muhaliflerini terbiye etmeye tırnak içerisinde çalışıyor ve muhalefeti tasfiye etmeye çalışıyor. Evet, Erdoğan kendini inanılmaz güçlü zannediyor. Her şeyi kontrol ettiğini zannediyor. Medya onun kontrolünde, her şey onun kontrolünde. Fakat Erdoğan'ın hesap etmediği bir tek şey var. Milletin feraseti. Erdoğan'ın bir oyun planı var. Özellikle otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra o aldığı ağır ve derin yenilgiden sonra Erdoğan bir strateji geliştirdi. Bu strateji çerçevesinde temel hedefi C H P'ydi. Hep söyledim. Bunda başarılı olduğu iddiasında değilim ama yapmak istediğini söylüyorum. C H P'nin güçlü muhalefet reflekslerini törpülemek ve muhalefet içerisine, daha doğrusu C H P içerisine fay hatları oluşturmak niyeti buydu. Sadece bununla da sınırlı değil. Muhalefetin diğer paydaşları arasına da fay hatları sokmaktı. Bu da değil. Sert muhalefet yapan, belli alanlarda muhalefet yapanları tasfiye etmekti. Buradan neyi kastediyorum? Zafer Partisi'ni. En son kendimize geleceğim. Bizim üzerimize de uyguladığı bir takım operasyonlar vardı, planlar vardı. Fakat Erdoğan bugünkü görüntüyle o planlarının olmayacağını, olamayacağını anladı. Bu çok önemli ve değerli bir şeydi. Bakın biz oradaydık. Bizim orada vermek istediğimiz bir mesaj var. Biz senin ceberut uygulamalarına karşı duruyoruz Sayın Erdoğan. Biz senin hukuksuz adımlarına reddediyoruz. Bunların karşısında duruyoruz. Ve bizim oradaki tavrımız aslında o koskocaman, devasa Adalet Sarayı içerisinde adalet aramaktı. Bugün biz Sayın İmamoğlu'na yapılanın doğru olmadığını düşünüyoruz ve hukuk sınırlarının zorlandığını düşünüyoruz. O sebeple biz parti olarak e, İmamoğlu'nun yanındaydık. Ve şunu söyledim kendisine. Ben aslında dedim bu resmi bir anlamda tecrübe etmiş birisiyim. yirmi beş yıl önce tecrübe etmiş birisiyim. Ben dedim aynı manzara yirmi beş sene önce Erdoğan'ın yanında olarak tecrübe etmiş birisiyim. Ve o dönemde Erdoğan'a hangi gerekçeyle destek olduysam bugün de aynı gerekçeyle itiraz ediyorum ve reddediyorum dedim. Çünkü o dönemde Erdoğan bu kadar baskıcı olmamakla birlikte bir hukuk haksızlığına uğramıştı ve o zaman yanındaydık. Fakat aynı Erdoğan bugün hukuk eliyle muhaliflerini terbiye etmeye tırnak içerisinde çalışıyor ve muhalefeti tasfiye etmeye çalışıyor. Onun için yanındaydık. Şüphesiz biz farklı siyasi partileriz. Şüphesiz birçok konuda ayrı düşündüğümüz şeyler de var. Ancak ortak düşündüğümüz şu: bu ülkenin başında ceberrut bir yapı var. Bu ülkenin temel meselesi bu tek adam rejimi, hukuk tanımayan, demokrasi bilmeyen, devlet yönetimini ayaklar altına almış bu güruhtan Türkiye'yi kurtarmak. O bakımdan zannediyorum bizi izleyenlerin de, şu salonda, bu stüdyoda bulunanların da ortak kanaati bu. Her konuda ayrı düşünmek zorunda değiliz ama hepimizin ortak noktası demokrasi, insan hakları ve hukukun üstünlüğü. Öte yandan bakın o kadar gemi azıya almış ki Erdoğan. Defalarca mecliste ifade ettim. Partili yetkili arkadaşlarımız ifade etti. Bir kez daha tekrar edeceğim. Bir genel başkana, bir partinin, grubu bulunan bir partinin aynı zamanda parlamento üyesi olan bir genel başkanına bir müptezel seviyesizce hakaret etti ve alenen tehdit etti.
Koskoca meclis başkanından bir tek kelime yok. Koskoca Adalet Bakanı'ndan ona buna tweet atan, parmak sallayan Adalet Bakanı'ndan bir tek açıklama yok. İçişleri Bakanı'ndan bir tek kelam yok. Cumhurbaşkanı'ndan en ufak bir e, mesaj yok. Hani kendisi diyor ya, yargıya parmak sallıyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Parlamentoya parmak sallanan ve parlamento üyesi bir lidere tehdit savuran bir müptezele karşı hiçbirinin ağzından bir tek kelime çıkmıyor. Dolayısıyla militan e, yargı ifadesi doğruydu aslında. İşte militan yargı tam da bu. Evet, Erdoğan kendini inanılmaz güçlü zannediyor. La yüsel zannediyor. Her şeyi kontrol ettiğini zannediyor. Medya onun kontrolünde, para onun kontrolünde, devlet onun kontrolünde, her şey onun kontrolünde. Fakat Erdoğan'ın hesap etmediği bir tek şey var. Milletin feraseti. Millet her şeyi o kadar güzel okuyor ki, o kadar güzel değerlendiriyor ki bizim hepimize yeniden yüklenmiş tarihi bir sorumluluk var. Hepimizin ortak amacı Türkiye'ye nefes aldırmak, Türkiye'ye huzur getirmek ve Türk insanını yeniden rahatlatacak, refah düzeni getirecek bir adım atabilmek. Onun da temel yolu bu ceberrutlardan, bu tek adam düzeninden, bu hukuk tanımazlardan, bu demokrasi bilmezden ve bu devlet anlayışı nedir? Bundan bir haber bu güruhtan Türkiye'yi kurtarmak. Onun için hiçbirimizin, bakın bunu her seferinde söylüyorum, ısrarla ve altını çizerek söylüyorum. Hiçbirimizin hata yapma lüksü yok. Bireysel düşünme lüksü yok. Hepimizin ortak paydası Türkiye olmak durumunda ve hepimizin temel amacı bu ülkeyi bunlardan kurtarmak olmalı. Çünkü hakikaten siz de çok iyi biliyorsunuz, sahada derin bir acı var, derin bir yoksulluk var, derin bir sefalet var ve inanılmaz bir baskıyla karşı karşıyayız. Ama ben Türkiye'nin bir Kuzey Kore olmadığını, bir Rusya olmadığını, bir İran olmadığını, bir Orta Doğu ülkesi olmadığını biliyorum ve samimiyetimle söylüyorum. Türk milletine güveniyorum, bu ülkenin ferasetine güveniyorum, bu ülkenin basiretine ve iyi niyetine güveniyorum. Ama bir kere daha kendimize dönüp şunu söyleyeceğim. Bütün muhalif milletvekillerine ve muhalefet partilerine hiçbirimizin hata yapma lüksü yok. Doğru adımlarla bu ülkeyi bu ceberrutlardan kurtaracağız.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.